Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Uzun zamandır canlı yayın da yapmadık. Herhangi bir video kaydı da yapmadım. Ee, bu video kaydını yeni başlayacağım e, bir şifa sistemiyle ilgili. Daha doğrusu yeni değil. Daha önce yaptığım, deneyimlediğim ama uzun zamandır kullanmadığım e, bir konuyla ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Yazmak biraz uzun olacağı için e, konuda kopukluk yaşamamak adına direkt sizlere anlatmayı tercih ettim kayıtla beraber. Yas sonlandırma seanslarına başlamak istiyorum Ağustos ayında. Buna çok niyet aldım. Neden çok niyet aldım? Son altı aylık danışmanlıklarda çok fazla bu konuyla ilgili e, önüme gelen doneler var. Yas sonlandırma nedir? Hayatımızda yaşadığımız ölümler, bitişler, ayrılıklar, boşanmalar, iflaslar, e, kürtajlar, bebek düşükleri, erken doğum, e, çok ani yaşadığımız kayıplarla ilgili e, süreçlerle ilgilidir yas tutma. Hepimiz yasımızı yaşamak zorundayız en nihayetinde. E, hayat ölüm ve doğum üzerine kurulu. Lakin hayatımızda yaşadığımız özellikle baba kaybı, anne kaybı, e, o süreçleri uzatabiliyoruz. Bazen unutuyoruz, bazen devam ediyoruz yas tutmaya. Farkında olmadan o yasın üzerine devam ediyoruz. Tabii ki enerjetik alanımızda bunlar da bir takım blokajlar yaratıyor. Birçok kişi de buna denk geldim. Özellikle dişil şifa gruplarında e, katılan arkadaşlar bilirler. Çok güzel deneyimler yaşadık. E, dört ya da beş tane dişil şifa grubu yaptım. Daha da yaparım gibi geliyor. E, orada en çok dikkat ettiğim şey e, düşükler ve kürtajlar. E, bazı ruhlar çok önemsiyorlar. E, bazı ruhlar da unutmuşlar bile. Ama şöyle ki biz bağ kurduğumuz her şeyden sorumluyuz. E, rahme düşen o enerjinin e, kürtajla ya da düşükle sonlandırılmasından sonra bir sonraki gelecek bebek o enerjiyle geliyor arkadaşlar. Yani orada e, bebek kendinden önceki bebeğin enerjisinden etkileniyor. E, kendinden önceki bebeği biz ne yaptık? Orada terk ettik. E, yetersizlik duygusuna soktuk. Çünkü oradaki sonlandırmayla bebeğin ruhu arafta kaldı. E, onu onurlandırmak zorundayız. Ve bunun için hepimizin bir yas sonlandırmayı yapması gerekiyor. Tabii ki bunu hepimiz kendimiz de yapabiliriz. Meditasyonla yapacağımız bir çalışma, medyatif bir çalışma. Ben birazcık da bildiğim şifalardan içine katarak bununla ilgili yeni bir seans uygulamasına başlamak istiyorum. Özellikle hayatında kürtajı çok olan kişilerin birçok konuda blokaj yaşadıklarını ben <clears throat> hem dişil grupta hem de diğer şifalarda çok fazla gördüm, deneyimledim.
Düşükle ilgili aynı şekilde bir de babayla ilgili kayıplarda çok fazla yaslar uzuyor benim gözlemlediğim. Tabii ki bunun dışında birçok konu vardır. Yaşadığımız ayrılıklar, yaşadığımız bitişler, hiç hesapta olmayan aniden gelişen olaylarla ilgili kişinin ruhunda bazen yas süreçleri uzayabiliyor. Bir de şunu gözlemledim. Yası uzun süren kişilerin karnında büyük şişkinlikler meydana geliyor. Özellikle kadınlarda. E, tuttukları yastan kaynaklı bu şişkinliklere çok denk geliyoruz. Jasta şifalarda çalışırken buna çok denk geldim. E, yas tutma ve yas sonlandırma ile ilgili seansta e, bunun birazcık önüne geçebiliyoruz. Ben de geçtiğimiz yıl kız kardeşimi kaybettim. E, yasımı tuttum. Asla yazım, yasımı kesip de ilaçlara ya da başka bir e, terapiye, desteğe ihtiyaç duymadım. Yasımı tuttum. En olağanı bu zaten. Yasımızı tutmamız gerekiyor. Annem hala yasına devam ediyor. Ee, çok onu anlıyorum, anlamaya çalışıyorum. Çünkü o bir evlat kaybı yaşadı. Ee, ikimizin yaşadığı duygu e, aynı duygu değil. Ama bu duyguyu, bu yası bir yerden sonra bitirmek zorundayız. Hem karşımızdaki kişinin ruhunun özgürleşmesi için yası sonlandırarak onu onurlandırmak zorundayız. Hem de kendi enerjetik alanımızda yarattığımız blokajlarla ilgili. Zaten Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okuyanlar bilirler. Yas tutmak çok da iyi bir şey değildir. Çok da uzatılmamalıdır. Çok da kendi hayatımızda bunu çok fazla deneyimlemememiz gerekir. Ölüm de Allah'ın emri, doğum da Allah'ın emri. Hepimizin buraya iman etmesi gerekiyor. Kadere iman birazcık da bununla ilgili. Ama özellikle ben dişil enerji gruplarında çok fazla kürtaj, düşük, kayıplar, takılı kalmak, bir önceki ilişkideki yas sürecini uzatmak, hala o kişiye takılı kalmakla ilgili kişilerin alanlarında çok fazla blokajlar gördüm. Burası hepimizin iradesinde. İsteyen kendisi yapabilir, isteyen destek alabilir. Ama ben bugün itibariyle yas sonlandırma seansları yapmaya niyet alıyorum. Ve bunu deneyimlemek isteyen, bu konuda bilgi almak isteyen arkadaşların WhatsApp'tan ya da D M'den bana ulaşmasını rica ediyorum. E, sayfada da kısa kısa böyle e, konuyla ilgili açıklamalar gene yapacağım mutlaka. Ama dediğim gibi e, hayatımızdaki blokajların nerede ve nasıl oluştuğunu şifa sistemlerinde ben birazcık daha insanlar üzerinde çalıştığım için yoğun görüyorum. Bir de o alana çok açığım galiba. Çok fazla karşımdakinin enerjisini de alıyorum. E, seanslarda birinin vücudunda herhangi bir ağrısı varsa mutlaka o bana geçiyor. Çünkü kendimi o kadar kanalize ediyorum ki orada kanallık yaparken karşımdakine o enerjiyi vermek, şifayı vermek için o kadar kendimden ödün veriyorum ki bunu yaparken de alanda kişilerin blokajlarını da görebiliyorum.
Hayatınızda bir takım blokajlar varsa ve özellikle isteyerek ya da istemeyerek sonlandırdığınız gebelikleriniz varsa, dış gebelik de buraya dahil, bunları temizlemek, alanınızdan çıkarmak hayatınızdaki birçok konunun blokajının kalkmasına sebep olacak. Aynı şekilde ayrılık, boşanma, iflas, bunlar da bizim yas tuttuğumuz konular. İnsanların yası kişilere de olabilir, durumlara da olabilir, duygulara da olabilir. Burayı biz tayin edemeyiz. Ama tuttuğunuz herhangi bir yasınız varsa ve bununla ilgili destek almak istiyorsanız J A S ve Dowsing'in üzerine artık yas sonlandırma seansları da yapmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için, bana bu konuda itimat ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Travmaları kendi hayatımızda hep bahanelerin arkasına sığınıyoruz ya, anneden kalma, işte babam yaptı, annem yaptı. Artık hepimiz e, olgun bireyleriz. Belli bir yaş grubundan sonra zaten bireyselleşiyoruz. O yüzden annem ya da babam bahanesinin arkasına sığınmayı ben çok doğru bulmuyorum. Çok da ikaz ederim bu konuda. Benim de yolum çok uzun. Benim de öğrenmem gereken bir sürü şey var. Ama şifalandırdıkça ve şifa konusuna odaklandıkça alanda yaşadığım deneyimler, hayatımda yaşadığım deneyimler, açılımlar beni inanılmaz mutlu ediyor. Kişilerden gelen konular da beni çok mutlu ediyor. Neden yas sonlandırmayı yapmak istediğimi umarım doğru şekilde, doğru kelimelerle ifade edebilmişimdir. Hepinize güzel bir Ağustos diliyorum. Zaten önümüz hafta çok kıymetli yazacağım. Birazcık bu dönemi karma yaratmadan geçirmenizi tavsiye ederim. Kimsenin ruhunu incitecek, onun bedenine, alanına zarar verecek şekilde yaralayıcı konuşmamanızı, karma yaratmamanızı, alma verme dengenizi korumanızı, herhangi birine maddi manevi borç yapmamanızı, yaptı iseniz bu konuyla ilgili almanız gereken önlemi almanızı tavsiye ederim. Ayrıca sadaka konusuna gelince bu ayı bol bol sadaka vererek geçirelim. Maddi ya da manevi sadaka hiç fark etmez. Bir insanın derdini dinlemek de bizim için bir sadaka. Bir insana gülümseyip gününü aydınlatmak da bir sadaka. O yüzden bu ayı birazcık daha böyle geçirmemiz gerekiyor. Çünkü çok da güzel fırsatların olduğu bir zaman dilimi. Dün itibariyle bir hava üçgeni yaşıyoruz. En çok bundan hava grupları tabii ki nasiplenecek. Ama tabii ki tekamülde birçok insan bundan nasibini alacaktır diye düşünüyorum. Hava üçgeni çok kıymetlidir. Çok nadir olan bir açıdır. Burada dilekler dilenmez, isteklerde bulunulmaz. Sistem bizim hak edişlerimizi bize buradan getirir. Şu an gökyüzünde çok güzel bir hava üçgeni var. Önümüz haftada Jüpiter Venüs'le ilgili bir kavuşum var. O da beş yüz yıl önce gerçekleşmiş bir kavuşum. Nadir görülen bir kavuşum.
Ama e, gökyüzü şu an hepimize e, güzellikler getireceğini vaat ediyor, göz kırpıyor. Bu dönemi karma yaratarak, yaratarak geçirmeyelim. Affetmeniz gereken birisi varsa en doğru zaman. Küslüklerde barışmak için en doğru zaman. E, kendinizi suçluluk, değersizlik ya da reddedilme gibi konuların içerisine sokmayın. Alanınızı açmak istiyorsanız e, karşınızdaki karşınızdaki ruhları bir ayna olarak görün. Ben ona ne yaptım ki o bana şu an bunu gösteriyor. Birazcık hayatımızın içerisine dahil etmemizi tavsiye ediyorum. Hepinize e, bugün güzel bir gün ve mutlu bir hafta sonu diliyorum hepinize. Görüşmek üzere, hoşça kalın.